Selam gençler ve konnichiwa. Bugün sizlerle birlikte rekabetçi oynuyoruz ve yanımda beş pire girdik. Mustafa Tegin'i alamamış. Neyse, iyi seyirler diliyorum. Bu hesabımda M G ikiyim. Güzel bir oyun olması dileğiyle diliyorum. Hadi başlayalım.
Muhammed
S A A S.
Bas bas bas. Ahmet abi.
Ne?
Gel abi gel.
Girebileceğim.
Gel abi.
Yok.
Nereye abi?
Öldü, gel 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 gel. B temizlendi. B tertemiz.
Abi bir ya ben girerken girin ya.
Gel abi, gel abi, gel abi.
Abi tünelden geliyorum.
Mid.
Middle. Tünel.
Öldü tünel.
Tünel geliyor.
Tünel var.
Abi şimdi.
Tek nine. Hmm, tünel.
Abi altı canım var.
Ölme ölme ölme, dön. Helal Mustafa, helal.
Eyvallah.
Abi bir daha ben
Ahmet abi yarısı.
Nerede tek, nerede tek?
girerken demeyin.
Ahmet.
Konnichiwa nerede? Te tegimiz nerede?
Ha tek. Bilmiyorum.
Tek abi yoluyor davet gelmiyor, anlamadım ki.
Allah Allah. Evet, beş Konnichiwa ile devam ediyoruz. Bu arada ben videodayım ha. Haberiniz olsun. Zaten fark etmişsindir Hasan. <laughs> Evet arkadaşlar.
Evet. Benden kaçar mı?
Evet, Hasan direkt ben mikrofonu susturduğum zaman videoya gireceğimi biliyor. Tünel mi gidelim?
Yani.
Rushlayabilirler abi.
Dur bakayım. Bir B varmış.
bir B. Tamam. Nere açık?
Ah.
Aa, açıksa girelim. Tamam.
A'nın neresi acık? Long mu short mu? Al işte. <laughs>
Bilerek bekledim ha.
Ulan ya.
<laughs>
<laughs> A çıktı adam bizim yanımızda.
Dedim. Gel gel gel.
Ben de C T'den girdim ama.
Discord'dan düşmüş. Tamam, yazmasaydı iyiymiş.
Ha. Ha.
O Discord'dan düşünce oyundan da düşüyor değil mi? <laughs> Abi bu ne ya?
<laughs> Tabancayı seviliyor koşun.
Tabanca sevleyen C T'ler.
Helal olsun vurdu.
Hepsi Türk mü?
Abi adamlar artık tabanca sevlemiyor.
Artık sevlemiyor.
Mustafa abi söylesene abi. Mustafa abi Discord'dan şu an söylesene.
Tamam oğlum, sen buradasın işte.
Ha?
Anlamadım ki.
Salak.
Tamam abi.
<laughs>
Az önce abi ya şey gittiler ya.
<laughs> Salak. Abi Discord'dan düştüm söylesene. <laughs>
Ama harbiden
Siz bilirsiniz. Ben bir A K aldım valla.
Neyse dayanamıyorum. Konuşacağım.
Bu arada arkadaşlar kendi config ayarımdayım. O yüzden video kalitesiz olabilir. Yayık ekran olabilir biliyorum. Ama rekabetçi videolarında bu şekilde. Yapacak bir şey yok.
Abi beş canım var, short düştü. Short düştü.
Site var. Site var.
Mid var.
Site. Hala site. Site hala.
Abi.
Hala site.
Abi City'de.
E, e, short var biri. Bir short.
Ahmet abi işte ben sana
Oh.
Evil git abi.
Kaç kim gel buraya kaç kim.
Kuruyorum.
Abi smoke long long.
Long'da biri.
Long düştü.
He.
Nerede? Short muydu? Element olmasın.
Short diye tahmin ediyorum.
Ha flash attım.
Beni deli deniyor Deagle'la, vuracağım onu. O, o benim, o benim lokmam, bir dakika.
Dur ben onu campleyelim.
Ölürse var ya. <laughs>
O benim. Sen kimi deniyorsun ya? Sen kimsin ya? <laughs>
Ben benim abi.
Aa ben hiç kill alamamışım, dur. Hemen bir orta çekeyim.
Burak'ın yaptığı yorum geldi abi.
Abi bana bir şey.
Bu arada bu videoyu arkadaşlar saat dörtte çekiyoruz.
Yakın A F deneyim mi?
Gecenin dördünde.
Deneyim.
Ahmet abicim.
Dört şey.
Bir A kırk yedi.
Heh. Bir A kırk yedi. Var mı isteyen? Buyursun.
Bu nedir bu?
Abi A P çekmiş olabilirler.
Long bombalıyor.
Tamam beyler.
Tamam abi o zaman
Şimdi zorlayacağımız saat geldi. Dikkat edin.
Ahmet abi campleyebiliriz. Campleyebiliriz.
Siz bilirsiniz. Campleyebiliriz. Aynen. Aynen aynen.
We can camp.
Biraz biraz campleyelim abi. Çünkü rushlayacaklar sanırım.
Abi ben B tarafına bakayım.
Bak abi short smoke. Short smoke abi.
T-spawn bakın. Long ses var. Helal. Adam düştü.
Helal.
Bir daha düşürürsek gidelim.
Abi long'u ben kesiyorum, sen de abi upper mid kesin.
Tamam, permit bende.
Tamam B ben de abi, sen mid kes.
Girelim abi kısa.
Kısa girebiliriz isterseniz. Ne diyorsunuz?
Mid. Bir tane mid var.
Mid mid C T, C T geçti.
Ben lower'dan gelirim yalnız.
C T geçti biri. İsterseniz B dönebiliriz hemen.
Short'tan flash var. Abi körüm.
Dönelim mi B?
A side abi. Hatta
Bak dönecekseniz dönün.
Gel B dön, B dön. Varsa smoke'unuz mid to B. Çabuk.
Çok abi ben.
eyvallah.
O A bir S var.
Var mı smoke? Flash'la çıkacağım. Flash.
On canım var.
Abi varillerde.
Abi sağ ol arkamda.
Tamam.
Hadi be. Hadi be.
Ben sat.
İlk benden benden önce çıkan şey zannet.
Helal.
Helal helal. kırk iki saniye beyler. Gir be gir.
Short.
Helal Evil.
Şu adam low H P.
Helal.
Clutch King.
Kur abi.
Evil'ın ismi neydi ya, ben unuttum.
Ben hatırlamıyorum abi.
Söylemedi ki.
Ha.
Tamam, bakıyorum.
Gizemli King Clutch. Yok, Clutch King.
King Clutch ne yani?
<laughs> Evet.
Ya İngilizceye o kadar uzaksın.
Bu arada arkadaşlar gerçekten bu son zamanlardaki büyük ilginiz için çok teşekkür ediyoruz. Hatta bu arkadaşlar benim adminlerle oturup konuşuyoruz bu konuyu. Yani bot mu attınız diye falan. Hatta yorum da geliyor bot diye. Bir tane geldi. Çok üzüldüm.
Bir drop alırım abi.
Ama mutlu da olmadım değil. Sonuçta kimse bir şey yapmıyor. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar büyük ilginiz için. Ee, bu arada yakın zamanda güzel bir böyle kendi aramızda bir çekiliş falan yapabiliriz ve güzel bir şey yapabiliriz. İsterseniz biraz daha campleyelim.
Camp aynen.
Uslanmamışlarsa. Long baksanıza Umut. A W P mi var?
Umut düştü sanırım. Umut'un ben mutunu açayım burada.
Aynen. Dur bir mutesini aç. Onu hiç mutelemeyelim bence. Hatta söyle Discord'a da gelmesin o.
Aynen boşun <laughs> sen short düştü mü?
Short one.
Kill over abi.
iki lower. Ölmedi.
Wow, Umut düştü.
Umut gene düştü abi. Hemen bir timeout alalım. Elektriği gidiyor geliyor o arkadaşın. Long giriyorum.
Bugün bizim bizim burada da elektrik gidip geliyordu.
Long ses var. Long düştü, gel. Long temiz açık.
Gel abi.
Ama emin değilim, site olabilir. Var mı smoke'unuz?
Pite baktın mı abi?
Yok, bakmadım.
Geçen sefer gibi.
Oo.
Evil abi gel.
Short. O benimdi be Hasan.
Benim etiketi.
Hayır.
Ama ona vermeyecek.
La dur dur oğlum. Kimdi o?
Ne oldu lan?
<laughs> Şeye vuran kimdi?
Neye vurdun?
<laughs> Evil vurdu. Evil sen, ne, senin isim neydi hocam?
Evil
Efe hocam.
F bir F bir F bir fast.
Çabuk çabuk. Hadi be.
Son. Hadi be.
Tamam ya.
Neyse, tut botu, tut botu, tut botu.
Girmem abi dur. Korkuyorum ya.
Ah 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 Umut ah, her maç her maç.
Ya.
Biraz kızalım.
Abi elektrikler gidip geliyor sanki.
<laughs> Nasıl?
Evet.
Abi birden odanın ışığı açık abi, birden kararıyor abi bu.
Düştü long, düştü long, düştü long, düştü long.
Yalnız
Değil mi abi?
Yalnız hile gibi vurdum ha. Oha, ba- bana long'da yardıma ihtiyacımız var.
abi bombayı bot aldı.
Bombayı bot aldı. Tutun abi.
Tam bol şimdi düşer, merak etme.
Tamamdır.
Ee, long abi site'da A W P var. Dikkat edin, gösteremiyorum ben.
Tamamdır.
Gösterin bir short'u.
Abi midden B'ye girdim yalnız.
B'ye gidin o zaman. Beni, beni tehlikeye atın. Gidin.
Bu abi.
Gidin gidin.
B'de.
Tamam dur.
B tertemiz.
Dur dur dur. Bizim, bizimkiler gitsin.
Hala long bakıyor A W P ile.
Tamam.
B'ye girdim.
Long hala varil. Helal.
Düştü abi.
<laughs> Eyvallah. Lan ölüyordum lan. Ne vardı?
Onu da mı öldürdüm? Oley be.
Kaldım, çıkamıyorum abi sırf silah düşürmemek için. <laughs> Evet arkadaşlar, bu şekilde umarım izlediğiniz video hoşunuza gidiyordur. Daha fazla rekabetçi gelsin diyorsanız likelamayı unutmayın. Ben çekeceğim öyle rekabetçiyi. Tabii kalite bu şekilde olacak. Özür diliyorum bunun için. Çünkü kendi konfig ayarlarımdayım. Birkaç kere denemedik değil Hasan'la, Umut'la, diğer arkadaşlarla.
Evet.
Ee, değiştirdim. Ee, Full H D oynamaya çalışıyorum. Oynayamıyorum, vuramıyorum adam. Ben rezil olmaktansa.
Yok abi.
Olmuyor mu?
Yok abi.
Tamam, tamam, sıkıntı yok.
Umut şu evine bir A F atsana.
Ha, evet.
Evil A W P var. A K'ni alırım ama.
Ben, ben aldım abi, atarım. Tamam atarsan ya.
Maçtan sonra hallederim ben onu abi.
Ben atarım, ben oynamayacağım.
Konnichiwa C S.
Bu arada altı sıfır çok güzel bir skor, onu söyleyeyim.
Nice on altı sıfırları.
Ahmet abi nerede bir istek oynuyor.
Bir var.
Pit.
Tünel var.
Pit pit gösterme. Bomba attım. Geliyorum yardıma. Rushladım.
Oba. Oy, bir tünel daha varmış.
Tamam gel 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 gel. Smoke. Oo, üç tane smoke. Eyvallah.
Alt tünel dikkat et.
Oğlum siz ne yaptınız lan?
H P S.
Site tertemiz. Arka düştü. Düştü short.
Hoho.
Ne
Neler yapıyor.
Aman ya.
karbonlar be.
Karma değil şaka.
Karbon mu?
<laughs> Karbon demişim şey.
<laughs>
Refleks. <laughs> Akıl gitti tabi bende akıl kalmayınca. Bu arada yanımda arkadaşlar Efe var, Mustafa var, Hasan var ve Umut var.
Allah'ım ya.
Long olabilir mi?
Efe kim lan?
Olabilir.
Evil var.
Long mu? Long.
Evi, Evil'in adı Efe miymiş? Vay be.
Evet abi.
Ben de yeni öğreniyorum.
A iki aldı geliyor.
Dur abi sen.
Öldü mü o? Canı az mı? Ölmedi.
Abi şu kaçsan yok senin uçan.
Canım az, canım az.
Kaçmıştır. Flash attım abi.
Yok yok, içeride içeride sanırım.
Çık abi gidelim abi.
Geliyor.
Lan bir git.
Tispan mı?
<laughs>
Short.
Vurun.
Daha da bulamazsınız o adamı.
Çoktan mı?
Neyse tamam, güzel. Arkadaşlar yoğun için gerçekten
Ne kullanayım?
Atayım mı?
teşekkür ediyoruz. Hani hakikaten teşekkür ediyoruz. Facebook grubumuza hala izliyorsanız <laughs> Facebook grubumuza, Steam grubumuza girip bizim teklerimizi taşımayı unutmayın.
<laughs> Hala izliyorsun.
Bu bize güzel bir destek olur.
Hasan Arkat.
Sizleri seviyoruz. Haberiniz olsun, ben sizi seviyorum en azından. Hasan'ın sevip sevmediği hakkında
What?
What?
hiçbir bilgim yok. Ne yaptınız la? iki A W P miyiz?
Abi adam.
Bir A W P'miz var.
Evet. Bir yapar abi.
Kesip atacağım abi.
Ben de Negev alacak round buldum evet.
Neyse.
Abi adam ölümsüz.
Nerede?
Süpersiniz.
Mükemmelsiniz. Var mı başka A W P'miz? Yoksa? Ya yok ya, almayacağım. Yerim.
Ama adam üstü çoban kuzen galiba Immortal.
Tüt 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 tüt.
Adam ölümsüz. Adam üç kişi vurdu beyler, dağılın.
Tüt tüt tüt. Dur bakayım. A W P'ciliğime güvenmiyorum. Şaka şaka.
Şöyle şu
Bak şimdi. Oba.
Adam salak gibi yaklaşmış.
smokladım. Umarım smoklayabilmişimdir. Long smoklu. Ne istiyorsun? Yapalım diyorsan yaparız baba.
Just do it.
Yap lan.
Hazır mısın?
Yapalım demiyorum yani. Yap.
Sen morsun değil mi? Yapıştır be. Yapıştır, girelim abi. Flash.
C T var, C T var, C T var.
City city city.
City abi.
A W P.
Göstermedi C T. Smokladım C T.
Yiyorsa göstersin zaten. Kim ki lan o?
Short, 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 short. Bomba düştü.
Hasan lan.
Uy!
Hasan short'ta. Flash. Vur short'u.
Helal. Long. Hadi bir.
Hadi be Ace.
İnanıyorum.
Hasan Ahmet abi yapacaktım, sen niye yapıyorsun?
İnanıyorum.
Tamam ya.
Hadi.
yirmi iki saniye.
Es geliyor abi.
Nerede?
Mehmet yedi short'un
Veririz, veririz,
Oynama ise.
diğer.
veririz, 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 veririz.
Abi on sekiz saniye.
Hasan kur, Hasan kur, Hasan kur.
on sekiz saniye Hasan.
Çaktırma Ahmet abi.
Tamam, sakin, sakin.
Ses ses ses.
Şşş, şşş.
Tamam Umut, sakin olun. Oyun oynuyoruz. Geldi.
Oba, o.
Yes be!
Yes ya.
Yes be! Helal be size. Hadi çıldır.
Ay.
Dragon Ball'u görüyor musun abi, ne kadar güzel değil mi?
Çıldır. Helal olsun be. Ya yaparız dedim. Adam yaptı, ben yapmadım ya.
Aa, abi.
Böyle bir şey yok.
Babamlar uyandı.
Harbi mi lan? <laughs> Mikrofon kapat, mikrofon.
Babamlar uyandı lan.
Tamam. Şşş, mikrofon kapat. <laughs>
Odaya geldi, ne yapıyorsun oğlum, kendine gel.
Ulan abi. yirmi altı
A W P mi? Öldü, bir tane daha var sanırım.
<laughs>
Beyler.
Abi.
Kardeş beş canım var. Helal Mustafa.
Kardeş merhaba.
Efe neredesin? Ölmüşsün Efe, tamam.
Tispan abi.
Tispan mı?
Ay elim ayağım titriyor lan. Uy. Ay.
<laughs> Bunun üstüne zaten.
<laughs> Bırakın öleyim ya.
Helal Mustafa, nereye gidelim?
Girelim. Abi gel long girelim.
Tamam, A W P aldım.
Short var abi. Short A P var.
Short var. Ne düşünüyorsun? Long kesmiştim ama.
Abi long düşünüyorum ama.
Gel gel.
Smoke'um yok ama.
Öldü, gel. Gel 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 gel.
Nice abim be.
Report var, report.
Sonuncu short A P.
A W P ha.
Smoke adım abi.
A side olabilir.
Short e, side'a gelmiş.
Side'a gelmiş.
Oğlum bu kadar mı kötüyüm ya?
Nice.
Bu kadar mı kötüyüm ya?
Aa, birinci.
Ahmet abi sen bana istiyorsan sen kendin
Çok kötü oynadım.
Abi kusura bakma be.
ilaç.
Çok kötü oynadım ya. Vuramadım bir türlü, adam zıpladı.
Üf, elim ayağım titriyor ya.
Videodayız ya ondan. Evil, take it my friend.
Yok yok ondan değil abi, ben babam dövecek sandım.
<laughs> Ya Hasan. Keko Hasan. on altı sıfır mı yapıyoruz? Mid to B yapalım beyler. Hiç yapmadık be.
Hadi seni mi kıracağım, dur yapayım.
Smokelayın.
Gel yaptım gel.
Gir önden. Mustafa gir.
Abi long var, siz gidin ben arkadayım.
C T'yi iyice smokladım, tamam.
Helal. Kuruyorum ha.
Gir abi.
Lan ne yapıyorsun lan manyak?
Pardon abi. Gaza.
Ne yapıyorsun? Adam takımları şaşırdı.
Takımları mı şaşırdın? Adam headshot attı direkt bana ya.
Abi T biraz kalmış.
Dostuz biz, dost. <laughs>
Şuna.
Dur bakayım. C T'de scout var.
Tamam.
Abi altmış dört vurdum. Ahmet abi nice book.
Ne?
Tüh be, vuramadım.
Uçuyorum oğlum.
Nice book yapıyorsun.
<laughs> Fly hack.
Flag report.
<laughs> O da bir bug arkadaşlar. Onu da uygulayabilirsiniz oyun içinde.
Aha.
Oha, adam çıktı.
Aşağıya smoke atıp.
Surrender mı?
Hadi.
Dur. Ne?
Ver,
Ne?
Abi kitlemeyelim de on altı sıfır yapalım.
vermeyin. Ver. Aynen ya. Güzel olur.
Allah aşkına.
iki win sayılıyor değil mi? Verme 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 abi.
Ya yok öyle bir şey. Ben kaç kez aldım ya.
Öyle öyle bir şey diyorlar ama ben de onu tam araştırmadım ya.
Yok.
Smokladım.
Hadi onun da videosunu çekelim.
Çekelim lan. <laughs> Madem bilgi kanalıyız.
<laughs> Sizin için araştırdık.
Bu arada arkadaşlar böyle aynen. Sizin için iki bin alınıyor mu? <laughs>
Yıllarca on altı sıfır tutmaya çalışırız.
Özür dilerim, ben birine headshot attım, kimdi o?
Of.
<laughs> Ağzına vurdum birinin ama kimindi?
Adamdan çok sen vurmuşsun abi. Adamdan çok sen vurmuşsun. Adam bana yirmi iki vurdu.
A bir sistem var mı?
Of.
Of.
Ben inanmadım vurdum şerefsiz.
Ya ben birini vurdum. Mustafa beni geçti.
Adamdan çok sen beni vurdun abi.
Sen önüme geçtin, ben mi vurdum? Sen yüzünden Mustafa geçti beni.
İki kişi oynama abi ya. Ya lanet olsun.
Bundan önceki maçı kazanmıştık değil mi biz?
Şimdi. Hı.
Evet.
Yani.
Bir de rütbe atlıyormuşum var ya.
Ben de. Güzel olur. Herkes güzide oluyor, ben olamıyorum. Ya
<laughs> Sen eziksin, sen bolsun.
abi pit ya. Resmen adam P doksan Pro'luğu yaptı bize.
Abi mit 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 mit.
Pit. Ne oldu lan? <laughs>
What the fuck? Oğlum tam adam bak. <laughs>
Ben ben yapıyorum.
Bu ne ya?
Hadi bir de drop.
Dragon Lore düşecek zannettim
Kim açsan
Oley be.
ha.
Gördün mü şunu? <laughs> Funda.
Dragon Lore.
Vay be, gene birincilik. Gene tabi birincilikle bitiriyoruz oyunu. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Konnichiwa Facebook grubuna abone olmayı unutmayın. Steam grubuna da hakeza öyle abone ol- <laughs> Steam grubuna da hakeza öyle abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Rekabetçi gelsin diyorsanız daha fazla likelamayı unutmayın. Videodakilere tek tek teşekkür ederim. Mustafa teşekkürler. Efe teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve konnichiwa. Kullandığınız ekranın özelliklerine göre değişiklik gösteren bu komut, ekranın yinelenme hızını ayarlar. Sıradan bir ekranınız varsa yinelenme hızı altmış hertz'tir. Profesyonel bir ekranınız varsa ve hertz değerini